Otogazda bir dünya markası BRC. BRC ile kaybetmek yok.
BRC Otogaz Sistemleri trafik dostunu sunar.
Merhaba, ben Mete Bayrakçı. Ülke trafiğimizin çok tehlikeli bir ortama dönüşmesinin baş aktörleri maalesef sürücülerimizdir. Kullanılan otonun özellikleri yeterince tanınmıyorsa, yani bilgi yeterli değilse, gerekli beceri düzeyine erişebilme imkanı da yoktur. Otolarımızın birçok özelliklerinin yanında çok basit gibi görünen bir oto koltuğunun bile niteliklerinin çok iyi bilinmesi gerekir. Her şeyden önce otolar eski tramvaylar gibi ayakta kullanılmaz. Daha önce değindiğim ve sürüş güvenliğini sağlayan doğru oturma pozisyonu ile ilgili ayarlardan sonra koltuk başlıklarının da ayarlanması gerekir. Koltuk başlıklarının görevi birçok arkadaşın inancının aksine uzun yolculuklarda başın dayanıp dinlenmesi için konmamıştır. Başlıkların asıl görevi boynunuzu arkadan çarpmalara karşı korumaktır. Koltuk başlıkları başın ani olarak geri hareketini önler. Ancak bu görev doğru ayar ile sağlanır. Başlığın yükseklik ayarı oturma pozisyonuna ve başın arkasına göre ayarlanır. İleri geri ayarı ise başa değmeyecek fakat başın arayacak şekilde ayarlanır. Yolcu başlıklarının da ayarları yapılmalıdır. Düşük hızdaki arkadan çarpmalarda bile koltuk çarpmaları olmayan veya ayarsız olan sürücü ve yolcularda çok tehlikeli boyun yaralanmaları beklenmelidir. Emniyet kemerlerinin bağlanması yanında otonun hareketinden önce koltuk başlıkları da mutlaka ayarlanmalıdır. Önemli hatırlatırım.
Otogazda bir dünya markası BRC. BRC ile kaybetmek yok.
BRC Otogaz Sistemleri trafik dostunu sundu.